Muhasebeyi aramışlar. Para dayımın istediği gibi elden ödenecek.
Eski usul.
Angarya farkında değil. Neyse bir gece burada kalacak para. Malum yarın ödemeler var. Sonra da planlandığı gibi kalan kısmı da bankalardaki hesaplara dağıtılacak.
Yani paranın bir gün bile burada kalması pek aklıma yatmıyor.
Eski toprak. Osman Baba parayı görmeden, eliyle ödeme yapmadan içi rahat etmeyecek.
İnternet çağında yaşıyoruz. Babam bankalara bile güvenmiyor. Nasıl bir egodur ya? Kendinden başka herkes yanlış, herkes kusurlu. Bir gün bu yüzden her şeyini kaybedecek haberi yok.
İzmir'de gelin hamamı yapardık düğünden önce. Topluca gider eğlenirdik. Sonra da güzellik merkezine. Ay sen gelin mi oluyorsun şimdi ya? Çok heyecanlısındır.
Evet.
O nasıl evet öyle? Evdeki durumlar canını sıkıyor değil mi? Cüneyt de böyle senin gibi buruk. Ama söyledim ona da sakın üzülmeyin hepsi geçecek.
Cüneyt sana anlattı mı?
Dertleştik diyelim. Cüneyt çok endişeleniyor senin için. Cüneyt çok iyi bir insan. Kısa zamanda çok iyi anlaştık. Sanki eskiden beri tanışıyor gibiyiz. Seninle Selim gibi işte. Bence seninle de çok iyi arkadaş olacağız. Hissediyorum.
Geçmiş olsun. Doktor girebilirsin dedi. Telefonunda son aramalarda benim numaram varmış, o yüzden beni aradılar.
Anneme söyledin mi?
Söyledim. Yoldadır herhalde, geliyordur.
Korkmuştur o şimdi.
Sen bunları düşünme. Nasılsın? Daha iyi misin? Bir anda düşüp bayılmışsın. Anlatmayacak mısın ne olduğunu?
İyiyim.
Bahar. İyi misin annem?
İşte şurası.
Pardon.
Efendim Selim.
Feride, biliyorum yine mi diyeceksin ama buluşmamız gerek.
İşim var Selim. Başka zaman.
Olmaz Feride, bu kez konu başka. Lütfen hayır deme.
Gelemem Selim. Sonra ararım ben seni.
Ne oldu? Önemli bir şey mi?
Selim işte her zamanki hali. Önemli deyip duruyor. Ben ararım onu sonra.
Önemli demek ki. Git sen. Ben randevuyu erteletirim.
Olur mu öyle?
Tabii canım. Ara sen Selim'i, geleceğini söyle. Yalnızlığı iyi bilirim. İnsan bazen arayacak birini bulamaz. Öyle bir başına. Selim'in de arayacak kimsesi yok demek ki. Yalnız bırakma onu, git sen.
Size de ayıp oldu.
Aşk olsun Feride, ne ayıbı.
Alo.
Ha, Berat. Ben şey diyecektim. O iyi mi?
İyi iyi, merak etme. Tansiyonu düşmüş, önemli bir şey yok. Kendinde zaten.
Tamam. Aradığımı söyleme.
Olur tamam, söylemem. Hadi görüşürüz.
Berat. Hani sen demiştin ya Bahar'ın sevgilisi yok, sen yanlış anlamışsındır diye.
Evet.
Şimdi değil ama bir kere de sen sorsan. Bu iyiliği bana yapar mısın?
Tamam, sorarım.
Sağ ol kardeşim. Hadi eyvallah.
Anne, daha yiyemeyeceğim, midem bulanıyor.
Ben bir doktora bakayım. İçim hiç rahat etmiyor. Ya bir daha olursa?
Anneciğim, merak etme. İyiyim ben.
İyisin tabii şükür de. Ben bir bakayım yine de. Seni de yorduk oğlum.
Ne demek Sevgi teyze?
Berat, her şey için çok sağ ol.
Ben ne yaptım ki?
Ben son zamanlarda sana eskisi gibi davranamadım. Kırdımsa özür dilerim.
Biliyorum Bahar. Kemal yüzünden böylesin. Onunla aranızda geçenleri de biliyorum.
Biliyordun demek.
Eski sevgilime döndüm demişsin.
Yalan söyledim. Az bile yaptım. Kandırdı beni. <laughs> Sadece o değil. Sen de kandırdın beni. Onun dolmuş şoförü olmadığını, bir sözlüsü olduğunu biliyordun. Hadi o beni tanımaz etmez. 2 günlük hikaye. Ama sen nasıl sustun ha? Onun benimle oynamasına nasıl izin verdin Berat? Nasıl?
Feride nerede anne? Odasında da yok.
Eylül'le güzellik salonuna gitti. Bizim yapmamız gereken işleri el alemin kızı akıl ediyor.
Allah Allah. Ne ara çıktı ki haber vermeden?
Kızın suratına baktığın mı var? Bir de sana haber verecek.
Verecek tabii anne. Yani son günlerde iyice bir havalara girdi. Bu evdeki yerini bilsin artık.
Sus artık. Feride geldi.
Kesin Selim'le buluştu. Tam saati.
Sen iyice delirdin.
Merhaba.
Hoş geldin Eylül'cüm. Erken geldiniz.
Gitmedik ki.
Ha. Feride seninle beraber değil miydi Eylül?
Yani seninle buluşacağım diye çıktı evden.
Evet buluştuk ama sonra bir telefon geldi, acil işim var deyip ayrıldı yanımdan. Ben de boşluktan yararlanıp düğün telaşınıza ortak olayım dedim.
Ben öyle çok şeyle sınandım ki şu ana kadar. Her şeyle. Yoksullukla. Çaresizlikle. Yalnızlıkla. Ama hiçbir şey. Ama hiçbir şey beni böyle yıkmadı.
Söyleyemezdim Bahar. Söyleyemezdim çünkü sana olan hislerimi Kemal bilmiyor. Sadece sen biliyorsun. Ve eğer gerçekleri sana söyleseydim belki de sizi kıskandığımı...
Keşke söyleseydin. Keşke.
Ama uyardım onu. Söyledim. Dedim eğer Bahar'ı üzersen canını yakarım dedim.
Aman ne iyi çözüm.
Kemal'in bir sözlüsü olduğunu biliyordum. Ama güya ayrılacaklardı. Aralarının kötü olduğunu söyledi. Öyle dedi.
Öyle mi? Ben onları öpüşürken gördüm. Sonra da bu yalanı söyledim işte. Sevgilimin döndüğünü, onu çok sevdiğimi söyledim.
Belki de gerçeği bilse. Belki de bambaşka olur her şey.
Asla. Hiçbir şey başka olmayacak. Olmayacak bir şeydi zaten. Yani böyle en başta bitmesi daha iyi oldu. Hem belki ben sonra daha çok üzülecektim. Berat, eğer ona bir şey söylersen seni asla affetmem.
Allah Allah. Böyle acil işim var deyip de nereye gider bu kız?
Hayır, insan arayıp bir haber verir değil mi?
Telaş etmeyin bu kadar, gelir birazdan.
Gelir.
Ha bu arada unutmadan Zühre teyzeciğim, yarın sizi yemeğe bekliyorum eve.
Zahmet etmeseydin kızım.
Aşk olsun ne zahmeti. Onca iyiliğiniz dokundu, bir teşekkür bile edemedim doğru dürüst. Hem sizi evimde görmek beni çok mutlu edecek. Düğünü de önden kutlamış oluruz böylece. Yıldız sizi de bekliyorum.
Tabii tabii, geliriz.
Abla, bunu yıkadım, ütüledim hazır. Nereye koyayım?
Feride'nin odasına koyuver şimdilik. Düğün yatağını yarın sereceğiz.
Çay içeceksin?
Yok ben almayayım.
Ben bir Nazire'ye bakayım şimdi, bilmez. Ay kusura bakma kızım, biliyorsun işte düğün telaşemiz var.
Olur mu hiç?
Görüyor musun bak? Selim'le buluşmak için Eylül'den ayrıldı. Yıldız. Anne tam da bu saatte buluşacaklardı. Ay eminim diyorum, ne olur gidip bakalım. Anne bir kere olsun güven bana. Cüneyt'i de çağıracağım.
Dur ne yapıyorsun, delirme.
Ne? Niye uzun sürdü ki bu muayene bu kadar?
Tansiyonunu, ateşini falan ölçüyorlar. Korkma. Hem doktoru duydun. Kendine yüklenmeyecek. Açlık, uykusuzluk, yorgunluk hepsi bir araya gelince kız güçsüz düştü tabii.
Bir de travma mıravma dedi. Biz bunu psikoloğa falan mı götürsek?
Dur bakalım bir eve çıkalım da sonra bakarız.
Berat. Ben Nazire'ye bir şey demedim, sen de deme mi oğlum?
Demem.
Kapandı zaten bu mesele. O Kemal uzak dursun kızından.
Sevgi teyze.
Berat. Bence sen de güvenme artık ona. Belli ki seni de kandırmış. Yoksa sen yalan söylemezsin ki Bahar'a. Bana bak. Bahar'ı şu kadarcık seviyorsan güvenme. Uzak dur o çocuktan. Görüyorsun işte. Ne hale getirdi kızımı. Mahvetti. Ben bir girip bakacağım.
Seviyor bunlar birbirlerini ya. Ben nasıl susarım?
Alo Kemal, neredesin?
Abla, bak yine aynı şey için.
Yok Cüneyt'ciğim, ben düğün için aradım. Ya müzisyen meselesini çözdüm ben galiba.
Oh be! <laughs> Normale dönmüş ablam. Şirketteyim. Hadi kalk gel burada konuşalım.
Yok canım, senin gelmen lazım. Şimdi bu grup Bahçeli'de çıkıyormuş da hani oraya gelirsen hem konuşuruz hem de repertuara bakarız filan.
İyi tamam geleyim. Hangi kafeydi? Tamam biliyorum. Hadi görüşürüz.
Ne rol yaptın ama?
Hadi anne hadi yürü gidiyoruz.
Dur kızım, evde misafir var.
Ya sen onu bana bırak, yürü. Eylülcüğüm, bizim acil çıkmamız gerekiyor. Terzi aradı da kıyafet provasına gideceğiz.
<laughs> Tabii tabii. Benim de işlerim vardı zaten. Beraber çıkarız.
Kusura bakmıyorsun değil mi kızım?
Ay olur mu hiç? Siz rahat olun. Bu arada yarın akşam bekliyorum.
Tabii tabii geliriz.
Çantamı alıp geliyorum.
Benimkileri de alıver.
Feride, hoş geldin.
Ne oldu? Nedir bu kadar acil olan?
Seni de telaşlandırdım, kusura bakma. Düğün hediyenizi vermek istedim.
Bunun için mi çağırdın beni?
Yok, sadece bunun için değil. Bir de müjdeli bir haberim var sana.
Nedir?
Gel şöyle oturalım. Benden kurtuluyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Ankara'yı terk ediyorum, gidiyorum.
İyi yani değil mi? Evde.
İyi iyi, Sevgi teyze yanında.
Peki niye düşüp bayılmış?
Doktor yorgunluktan dedi.
Tüm tetkikler yapıldı mı? Kötü bir şey yok ya. Niye bakıyorsun abi öyle? Düşünmemem lazım değil mi? Başkası var ne de olsa. Berat, bu eski sevgili meselesi doğru mu?
Kemal.
Aşkım. Selam. Ne haber?
İyilik senden.
Çok özledim seni.
Allah'ım sen bana yardım et.
Teşekkür. Bu da nereden çıktı Selim? Daha önce bundan hiç bahsetmemiştin.
Askerden geldiğimden beri düşünüyorum Feride. Büyük şehirde barınamadım. Yıldım. Memleketi özledim. Dayıoğlu sağ olsun yardım ediyor. Ev tutuldu. Eşyalar da gitti. Birkaç güne kadar ben de gideceğim.
Üzüldüm.
Feride, bugüne kadar sana rahatsızlık verdiğim için kusura bakma.
Bahar, ben seni sevmediğim hiçbir zaman hatırlamıyorum biliyor musun? Sanki hep seni sevmişim gibi. Sanki hep sana aşıkmışım gibi.
Hiçbir şey başka olmayacak. Olmayacak bir şeydi zaten. Yani böyle en başta bitmesi daha iyi oldu.
Bana bak. Bahar'ı şu kadarcık seviyorsan güvenme. Uzak dur o çocuktan.
Hem belki ben sonra daha çok üzülecektim.
Görüyorsun işte. Ne hale getirdi kızı. Mahvetti.
Berat. Gidiyor musun? Berat. Bir şey söyle. Bu eski sevgili meselesi doğru mu? Bahar doğruyu mu söylüyor?
Doğru söylüyor. Bahar seni sevmiyor artık. Bir başkası var. Doğru. Görüşürüz.
Kızım geri dönsek.
Geldik anne lütfen.
Günaha giriyoruz ama.
Ha, günaha giren biz değiliz onlar.
İşte oradalar. Bak.
İstemiyorum. Senin geçmişi görmek istemiyorum artık. İstemiyorum. İstemiyorum. Ona ait hiçbir şey görmek istemiyorum. Lütfen.
Canım aşağı inmedin. Merak ettim seni.
Handan. Hani gelinlik bakalım diyordun ya.
Evet ama sen çok erken demiştin.
Değil. Yaza evleniyoruz. Yarın ne istersen bakalım.
Gerçekten mi? Aşkım, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Ya arkadaş gibi oturuyorlar bunlar.
Ya anne kulaklarımla duydum. Özledim dedi, sevgilim dedi. Ne olur bir kere de kızına inansan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hah, şuraya bakarsan ne yaptığımızı anlarsın.
Ya yine mi aynı mesele abla?
Ya Cüneyt buraya kadar gelmişsin, ne olur bir kere baksan.
Hata bende. Kendine geldiğini sanmıştım. Bilseydim gelmezdim.
Ya Cüneyt bir kerecik bak şuraya ne olur.
Yıldız bir sus sen de.
Hoşça kal Feride. Kendine iyi bak.
Ciddi ciddi gidiyorsun yani.
Cüneyt, şu manzaraya bak.
Aşkımız açamamış bir gül gibi.